Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Hanefi mezhebine göre furudul vudu'i arba'atun. Abdestin farzları dört tanedir. Gaslul vecihi, birincisi yüzü yıkama. İkincisi gaslul yedeyn, elleri yıkama. Ma'al mirfakayn, dirseklerle beraber. Üçüncüsü ve meshu rubu'ir ra'si, başın dörtte birini. Dördüncüsü ve gaslur ricleyn, ayakları yıkama ma'al ka'beyn, o kemikle beraber. Demek ki Şafii'den farkı ne oldu? Niyet, bir de tertip, sıralama Hanefi mezhebine göre farz değil. Belki de neydendir? Sünnettendir. Ve sunenuhu sunenul vudu, abdestin sünnetleri ise birincisi elbedâtu bin niyeti, niyetliyle başlama. İşte niyet burada sünnetten sayılmış. İkinci sünnet ve bit tesmiyeti, besmele ile başlama. Üçüncü sünnet ve bi gaslil yedeyn, her iki elleri. Yani bu farz olan kollar değil. O eller yıkanıyor ile ruzgayn, kemiğe kadar. Yani el bitimindeki o kemiğe kadar selesen, üç sefer. O üç sefer yıkanması elin daha bu abdeste başlamadan. Vessivaku, misvak kullanma. O da abdestin sünnetlerindendir. Vel madmadatu, ağza su verme. Vel istinşaku, burna su verme. Selesen, o da üçer üçer. Ve tahlilul lahyeti, sakalı ovalama. Vel asabi'i, parmakları, el ayak parmaklarını ovalama. O da sünnettendir. Ve teslisul gasli el mustav'ib, bir de yıkamayı üçer sefer yapma. Yani yüzümüzü yıkadığımız zaman üç sefer.
Efendim kollarımızı yıkadığımız zaman üç sefer, ama nasıl üç sefer? Her bir seferde tam olacak. Yani değil ki kolumuzun yarısını yıkayacağız, sonra geri kalan yarısı yıkayacağız. Bunu yaptığımız zaman daha bu yeni bir oluyor. Ve meshu cemi'ir ra'si, başın tümünü meshetme. O da abdestin sünnetlerindendir. Ama merraten, bir sefer. Üç sefer değil. Bir de ve uzuneyhi, iki kulağı meshetme. Bimaihi, o yine o suyla, aynı suyla. Ve tertibu, sıralama yapma. Vel vilâ'u, bu abdesti aldığımız zaman da ara vermeden başlayıp bitirme. Demek ki abdestin farzları yüz yıkama, sonra kolları dirsekle beraber, başın dörtte birini meshetme. Bir de ayaklar kemikle beraber yıkanması. Ve mustahabbuhu, abdestin mustahapleri ise etteyemunu, sağdan başlama. Yani önce sağ kolu, sonra sol kolu. Önce sağ ayağı, sonra sol ayağı. Bir de ve meshur rakabeti, boyunu meshetme, enseyi. Ense yani ense tarafını meshetme, bu Hanefi'de sünnetlerdendir. Şafii'de değil. Ve meshur rakabeti, enseyi meshetme, lel hulkum, boğazı değil. Yani boğaz meshedilmez. Sadece ense tarafı iki elle ıslatılır ve mes meshedilir. Boğaz tarafı ise meshedilmez. Nevakidul vudu'i, abdesti bozan şeyler. Abdestin farzlarını, sünnetlerini okuduktan sonra bu sefer abdesti bozan şeyler. Abdesti bozan şeylerin birincisi mâ harece, çıkan minessebileyn, her iki yoldan, ön avretten bir de arka avretten çıkan her şey, yani kurt da çıksa, taş da düşse veya normal e, idrar çıksa o her türlü abdesti bozar. İster her zaman normal çıkan, ister nadir çıkan. Her iki sebileyn. Sebil demek aslında yol. İkincisi abdesti bozan ve necasetun sailetun, akıcı bir necaset. O çıkıyor, o necaset çıkıyor min gayrihime, ön ve arka yoldan hariç. Zaten onu az önce söyledik. Ön arkadan ne çıkarsa çıksın, necis de çıksa, temiz de çıksa, yani diyelim ki taş da çıksa, kurt da çıksa bunlar temiz olabilir. Ama o çıkış abdesti bozuyor. Ama o iki yoldan hariç herhangi bir yerden sivilce gibi, akıcı, kan gibi, e, sivilce efendim suyu akar, e, kan akar ve bunlar necis, akıcı olduğu zaman ne yapar? Onlar da abdesti bozar. Bizde sadece orayı yıkıyorsun, bitiyor. Abdesti bozmuyor Şafii mezhebine göre. Örnek, necise örnek kedemin kan gibi. Kan diyelim ki nereden çıkarsa çıksın, çıktığı zaman akıyor. O ne yapıyor? Abdesti bozuyor. Bir de vakayin mil'el femi, ağız dolusu kusma. Ağız dolusu kusma, bu da abdesti bozar. Bu da Hanefi mezhebine göre. Şafii'de öyle değil. Bir de abdesti bozan bir diğer şey ve nevmu gayri mutemekkinin. Nevm uyku. Uyku da abdesti bozar. Ama nasıl bir uyku? Gayri mutemekkin. Mutemekkin olmayacak. Yani bağdaş kurduğu zaman, sabit durduğu zaman, sağa sola öne arkaya kaymazsa ona mutemekkin oturuş deniliyor. Bağdaş oturuş. Ve bu şekilde yatarsa abdesti bozulmaz. Ama uyandığı zaman bakmış, eğer düşmüşse, sağa sola düşmüşse, o pozisyonu, mutemekkin pozisyonunu kaybetmişse o zaman abdesti bozulur. Yani abdesti burada bozan uykunun kendisidir. Ama hangi uyku? O mutemekkin, bağdaş şekilde olmamış uyku. O mutemekkin oldu mu o abdest bozulmaz.
Ee, çoğu sefer bu şekilde yatanlar var. Özellikle camide mesela. Ee, tekrar kalkıyor, namazı kılıyor. Ve igmâun, bayılma. Bayıldığı, ayıldığı zaman o abdest tekrar alması lazım. Çünkü o baygınlık abdesti bozuyor. Ve cununun, delilik. Bir delilik nöbeti geldi. Ondan sonra tekrar aklı başına gelince o tekrar abdest alması lazım. Ve sekrun, sarhoşluk. O da yine kafa gidiyor. Ayıldığı zaman abdest alması lazım. Ve kahkahatun fi kulli salatin zati ruku'in ve sucudin. Fi kulli salat, hangi namazda olursa olsun. Yani istersen farz olsun, istersen nafile sünnet olsun, fark etmez. Hangi namaz olursa olsun. Ama o namaz zati ruku'in ve sucudin, rükû bir de secdesi olan bir namaz olacak. Rükû ve secde olmayan bir namaz var mı? Var. Cenaze namazı. Onun rükû ve secdesi yok. Demek ki orada o kahkaha abdesti bozmaz. Abdesti bozan kahkaha nerededir? O rükû ve secdesi olan, ister farz olsun, ister nafile olsun, eğer kahkahayla gülerse o gülmek namazı bozduğu gibi abdesti de bozar. Şafii mezhebinde namaz bozulur, abdest bozulmaz. Ama Hanefi mezhebinde sadece o da kahkahayı değil ki her zaman, namazda. Namazda kahkahayla gülerse hem namazı hem abdesti bozulur. Kahkaha var, tebessüm var, bir de dahik var. Bunlar hepsi gülmenin çeşitleridir. Kahkaha atan şahıs kahkahanın sesini hem kendisi duyar hem de yanındakiler, etrafındakiler duyar.
Dişleri çıksın veya çıkmasın fark etmez. Yani böyle dişleri hepsi ortaya çıkacak, ona kahkaha denir, böyle bir şey değil. Ses hem kendisine hem de etraftakilerine o ses gitmişse ona kahkaha denir. İşte namazın üstünde yapılan böyle bir gülme o namazı bozduğu gibi abdesti de bozar. Bir de dahik var. Dahik kendisi sesi işitiyor. Kendisi sesi işitiyor ama yanındakiler işitmiyor. Ama bir ses var. O ses kendisi işitiyor ama yanındaki işitmiyor. Onda namaz bozulur ama abdest bozulmaz. Eğer namazda güler ve o gülme dahik şeklinde olur, kendisi duyar ama etraftakiler duymazsa namaz bozulur ama abdest bozulmaz. Tebessüm var. Tebessüm kendisi de duymaz, yanındakiler de duymaz. Onun tebessümün sesi yoktur. O abdesti de bozmaz, namazı da bozmaz. Evet, demek ki hem abdesti hem namazı bozan kahkahadır. Ama o kahkaha ne zaman olacak? Namazda olacak. Hangi namazda olacak? Rükû ve secdesi olan namazlar. İster farz olsun, isterse nafile olsun. Bir de ve mübaşeretun, abdesti bozan sonuncu mübaşer. Mübaşer yani erkeğin kadına temas etmesi, arada herhangi bir elbise, bir örtü olmadan. Ama bu Şafii'de hemen bozar. Hanefi'de ise mübaşere eğer fahişetun aşırı olursa bozar. Yani sadece hemen ellerin birbirine çarpması, değmesi, temas etmesi o abdesti bozmaz. Eğer bu devamlılık arz eder, eğer bu temas devamlılık arz eder ve aşırı fahiş üst seviye ulaşır ve bu şekilde yani şehveni bir durum olduğu zaman o zaman abdest bozulur.
Evet, yani Şafii ile Hanefi arasında hakikaten e, bayağı fark var. Ama işin güzelliği bu tarafta. Mesela e, dört mezhep haktır. Ve o dört mezhep hak olma bakımından e, hem Şafiiler bu Hanefi'den yararlanabiliyor, hem Hanefiler de Şafii mezhebinden yararlanabiliyor. Özellikle hac meselesinde. Yani hac meselesinde bazı mezhepler son derece e, mümkün olmuyor gibi. Mesela Şafii'de temas. Yani orada milletin ayakları çıplak, elleri çıplak. E sen de ihrama girmişsin, erkek olarak mesela ihrama girmişsin. Ayağında çorap olmaması lazım. Bir bakıyorsun ayağın başkasının ayağına değmiş ve bu şekilde abdest bozulmuş. Şimdi nereden tavaftan çıkacaksın, bir daha abdeste gireceksin, bir daha geleceksin. Gelsen de ne olacak? Bir daha değecek. E orada işte Hanefi mezhebi mübaşere abdesti bozmuyor. O mübaşere fahişe olursa abdesti bozuyor. Aşırıya kaçarsa. Ee, şey meselesi var mesela, bazen e, hocanın yanına geliyorlar. Süt meselesi var. Ee, Hanefi mezhebinden olmuş. Onlar süt kardeşliği, süt kardeşliği ne yapar? E, haramdır. Ama süt kardeşliği kaç kere de olur? Hanefi mezhebinde bir yudum da oluyor. Şafii mezhebinde ise beş yudum. E şimdi geliyor hocanın yanına geliyor. Diyor biz süt kardeş olduğumuzu öğrendik. Hoca soruyor kaç sefer içtiniz? Üç sefer içtik. E diyor o Şafii mezhebine göre e, sizin kardeşliğiniz hasıl olmamıştır. Ve bu görüşe uyabilirsiniz. Yani bu mezhepler kullanılır. Mezhepler ihtilafı ümmeti, ümmetimin ihtilafı, yani ümmetimin alimlerinin ihtilafı rahmetun, rahmettir, merhamettir. Bu, bunlar insan her zaman kendi mezhebinde duracak ama gerektiği zaman da diğer mezhebe taklit, uyuma olacak. Cezakumullahu hayren kesin.